Lise, LGS, YKS olmak üzere bütün sınıflarımız için kursumuz var zaten. Bunun içerisinde Türkçe, matematik, lise grubumuz için tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji gibi ağırlık yani sınava yönelik ÖSYM tarzında bütün derslerimizi veriyoruz zaten. Ben burada rehberlik noktasında öğrencilerimize yardımcı oluyorum. Öncelikle öğrenciyi kişisel anlamda bir tanımaya çalışıyoruz. Hem özel hayatı olsun hem akademik anlamda olsun öğrencilerimizle birebir rehberlik görüşmelerimiz oluyor. Eğitim koçluğu noktasında ise öğrencilerimize akademik anlamda öncelikle deneme sınavları doğrultusunda ilerliyoruz. Branş hocalarımızdan destek alıyoruz. Acaba hangi derslerde iyiler, hangi derslerde durumları zayıf ise her öğretmenimizle iletişim halindeyiz. Ve bu noktada da rehberlik noktasında da öğrencilerimize haftalık ders çalışma programları hazırlıyoruz. Bu programlar doğrultusunda öğrenciye hem ödevlendirme sistemini yüklemeye çalışıyoruz hem de onlara o sorumluluğu yüklemeye çalışıyoruz. Her hafta muhakkak öğrencimle görüşmemiz oluyor. Ve aynı zamanda da veli ile haftalık görüşmelerimiz oluyor. Rehberlik noktasında bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mezuna kalan öğrenci öncelikle o mezun psikolojisinden çıkarmaya çalışıyoruz. Hani her öğrencinin her yıl aynı konuları görmesi onlar için ağır bir psikoloji olabiliyor. Öncelikle bu noktada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun haricinde zaten dediğimiz gibi rehberlik olarak haftalık programlarımız kesinlikle yapılır. Biz normal mezun programı dışında öğrencilerimize yardımcı olmak istiyoruz. Nedir bunlar? Hani sabah gelip öğlen gitmek değil, tam tersine mezun grubumuzu full gün kurumumuzda tutmaya çalışıyoruz ve kurum içerisinde de zaten yarım saate bir olsun, bir saate bir olsun her öğrencimiz kesinlikle kontrol ediliyor. Ve biz öğrencimizi akşam buradan gönül rahatlığı ile gönderebiliyoruz. Bu da bizim için hem de onlar için hem veli için güzel bir durum haline gelmiş oluyor.